Var sunar.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli, çok kıymetli takipçileri. Yine yepyeni bir canlı yayına karşınızdayız. Galatasaray hazırlık maçında İstanbul ekibi İstanbulspor'u konuk edecek. Hazırlık maçı olması da e, önemli. Sonuçta bir milli ara var. Takımın hazır olması. Biliyorsunuz transferler geç geldiği için takım birbirini yeni yeni tanımaya başladı. Bu süreçte bence iyi bir maç oldu. İyi bir takımla iyi bir maç. E, gençlerimiz var. Yeni transferlerimiz var ilk on birde. on birleri de sayacağım. Ama öncelikle sponsorumuz golvar nokta com'a da buradan teşekkürlerimizi sunalım. E, sevgili e, dostlar, sevgili renktaşlar, <laughs> evet, statta olunca böyle oluyor tabii. E, yani stat içerisinden yayın açamıyoruz biliyorsunuz. En fazla video atabiliriz. Ama en azından sizinle maç önü böyle buluşmak istedim. Biliyorsunuz Endeks Spor'la yaptığım anlaşmadan dolayı maç sonu hep orada oluyorum. Bu sefer hazırlık maçı olunca benim için de iyi oldu açıkçası. Ee, bu sezon ilk defa maça gelmiş oldum. Maalesef basında anlaşma yap-, yaptığınız için bazen maçlara gelemiyorsunuz. Ee, bu e, hazırlık maçında Galatasaray'ın on biri kalede Okan olacak. Savunma hattında, e, savunma hattında Sacha Boey, Metehan, Abdülkerim Bardakçı ve Leo Dubois sol bekte başlayacak. Önlerinde Fredrik Midtsjø, Baran Aksaka, değineceğim birazdan kendisine. Önlerinde e, yeni transferimiz Juan e, Mata, sağda Barış, solda Fatih Van Aanholt ve forvete yeni transferimiz e, süper yıldızımız e, Mario Icardi olacak sevgili dostlar. E, tabii ki hazırlık maçı e, kadro kısıtlı. Yani baktığımız zaman yedeklerde e, yani Sergio Oliveira, Gomis dışında sayabileceğimiz çok bir isim yok. Diğerleri hep genç, genç kardeşlerimiz, genç isimlerimiz yedekte olacak. E, yani Galatasaray'ın e, bugün tabii ki hazırlık maçı kaybeder kazanır. Bu işin başka boyutu, çok önemli değil. En azından e, bakıyorum şu anda e, akın akın geliyor taraftar. Yani ben bugün bir kırk beş bin taraftar bekliyorum arkadaşlar. Bakın kırk beş bin aşağı değil. E, çünkü şu anda e, şöyle düşünün. Hani kontrolden geçerken bile sıra bekliyoruz, kuyruk bekliyoruz. Store'a girdim. Dedim ki hani bir şeylere bakayım. Yok, bakamıyorsunuz. Yani sıra gelmeyecek dedim. Yayın yapacağım. Sıra gelmeyecek dedim. Store'dan geri çıktım. Yani o derece büyük bir yoğunluk, o derece e, bir karabalık var. E, maçın başlamasına çok az bir süre kaldı. E, yani şöyle söyleyelim. E, maç zaten on dokuzda başlayacak biliyorsunuz. E, ilk Okan'ı göreceğiz. Okan Koçu kalede e, en azından hazırlık maçı da olsa bir görmüş olacağız. Önümüzdeki süreç için en azından Muslera'nın yokluğunda, yabancı kuralının e, olduğu bir noktada e, yerli olarak kullanabileceğimiz bir kaleci. Savunma hattında Sacha Boey zaten her zamanki gibi. Metehan Baltacı için sezon başından beri söylüyorum. Yine söyleyeyim. Metehan Baltacı, hatta şöyle arkamı da göstereyim. Belki görmek istersiniz arkadaşlar. E, taraftarın yoğunluğunu.
Metehan Baltacı için şunu söyleyeyim. Sezon başından beri hep aynı şeyi söylüyorum. Ee, iyi bir isim. Geleceği parlak bir isim. Bu sezon keşke kiraya verilseydi. Ee, takımda e, önümüzdeki yıllarda takıma çok fazla katkı verebilecek bir isim Metehan Baltacı ama e, göndermedik. Takımda tuttuk dördüncü stoper niyetine. Metehan Baltacı önemli bir isim. E, geleceği parlak bir isim. İskenderunspor'dayken yakından takip ettiğim bir isim. İskenderun scoutlarıyla birebir temas halinde olmuştum. E, kendilerinden video istemiştim. E, şöyle söyleyeyim, yoğun olmadığını söylüyorsunuz arkadaşlar. Aşırı bir yoğunluk var. E, şimdi benim gösterdiğim kısım böyle. Hatta şöyle gösterelim. E, şöyle göstereyim isterseniz. Tabii yavaş yavaş kalabalık geliyor. Aşırı bir yoğunluk var. E, tabii tam gösteremiyorum belki şu anda. E, yani kırk beş bin taraftar bekliyorum arkadaşlar. kırk beş bin taraftar bekliyoruz. E, az bir taraftar topluluğu değil kırk beş bin olması. Neyse ben yine <laughs> analizime devam edeyim. E, Leo Dubois. Evet, aslında konuşmamız gereken isim. Leo Dubois bugün sol bekte olacak. Bence Adana Demir maçı öncesi bir prova. Adana Demir maçı öncesi kesinlikle Leo Dubois için bir prova maçı olacak. Ben Adana Demirspor maçından Leo Dubois'ı ilk on birde bekliyorum. Anholt'un performans düşkünden dolayı. Ee, Leo Dubois e, biliyorsunuz son maçta güzel bir performans, güzel bir asist yaptı e, Icardi'ye Konyaspor maçında. E, bundan dolayı bugünkü performans durumuna göre e, kesinlikle ama kesinlikle Adana Demirspor maçı için bir sınav olacak Leo Dubois için. Önlerine geçiyorum. E, tabii ki Baran Aksaka. Sezon başından beri biliyorsunuz e, rezerv ligi varken sağ olsun koç grubu e, ligden e, düşen, rezerv liginden e, küme düşen Fenerbahçe e, sıralamada küme düşme potasında olunca maalesef e, rezerv ligi iptal ettiler biliyorsunuz. Yani koç e, isteyince e, lig iptal ediliyor. E, yani ben Ali Koç'un yerine olsam bu sezonda eğer şampiyon olamazsak e, Süper Lig'i de iptal ederim. Artık Süper Lig'in olmasının bir anlamı yok Fenerbahçe için. sekiz yıldır şampiyon olamayan bir Fenerbahçe. E, artık bu sezonda herhalde ligin iptal edilmesi için bir başvuru yapacak. Buradan da bir koç ailesine, koça ve Fenerbahçe'ye bir göndermemizi yapalım. Niye söylüyorum bunu? Niye söylüyorum arkadaşlar? Niye şimdi maç öncesi gidip de Fenerbahçe'ye bulaştı? Niye gidip de Ali Koç'a bulaştı diye soracaksınız. Niye mi bulaştım arkadaşlar? Bakın söylüyorum. Rezerv liginde bizim Baran Aksaka gibi, e, Beknaz gibi, işte yeri geldi Metehan gibi, Emin Bayram orada oynayacaktı. E, e, sayabileceğim çok isim var ama şu an aklıma gelenler bunlar. Diğer kardeşlerimiz kusura bakmasın, Zeki var forvette. E, rezerv liginde biz bunları izliyorduk. Florya'ya gidiyorduk, izliyorduk veya televizyondan izliyorduk. Bir şekilde en azından geleceğe dair bir bilgimiz oluyordu. Ama e, birilerinin isteği üzerine bu lig iptal edildi. Bugün Baran Aksaka'yı izleyeceğiz. Evet, belki de Baran Aksaka e, Bir daha hani on birde olmayacak, maç kadrosunda belki olmayacak. Bu başka bir şey ama en azından A takımla beraber e, antrenman yapması, A takımla beraber e, çalışması, on birde başlaması, e, o havayı soluması, e, Nef Stadyumunda, Ali Sami Yen Spor Kompleksinde o çimlere basması, ilk on birde başlayıp taraftarın önünde o atmosferi yaşaması gelecek e, dönemler için kesinlikle ama kesinlikle e, önemli bir tecrübe kazandırır Baran Aksaka'ya. Baran Aksaka e, ben Rezerv Ligi'nde izlerken kesinlikle en iyi ilk üçe yazabilecek isimlerden bir tanesiydi. Diğer kardeşlerimi saymayacağım. E, alt ligdeki, altyapıdaki hani zan altta kalmasınlar. Onlar bizim kardeşlerimiz, bizim geleceğimiz. O yüzden Baran Aksaka için şunu söyleyeyim. E, dikine oynamayı seven, uzun top oynamayı seven, deri top atabilen ve duran topu çok iyi kullanabilen bir altı numara. Fizik kalitesi yetersiz. Biraz daha fizik kalitesini geliştirirse sevgili Baran, e, altı numara oynuyor arkadaşlar. Sorunlar var. Baran Aksaka e, büyük ihtimalle seneye kiralık gidecektir. Yani bu sezon bu rezerv ligi e, iptal, iptali söz konusu transfer döneminde olsaydı, iptal edilseydi ve hiç kurulmasaydı rezerv ligi, muhtemelen e, Baran Aksaka şu anda e, T F F birinci Lig'de e, kiralık oynuyor olacaktı. Ama e, son dakika iptal edince lig mecbur takımda kaldılar. on dokuzda kaldılar. Baran için ben umutluyum. E, Baran olsun, e, Baran olsun, Metehan Baltacı olsun. İkisi için de olumlu rapor veriyorum. Ben bu zamana kadar hiç yanılmadım açıkçası e, verdiğim raporlarda. Belki diyeceksiniz ki ya, ya kardeş abi her neyse hem Baran'ı e, hem Metehan'ı övdün. Onlar bizim geleceğimiz. Sahip çıkmamız lazım. Şu bulunduğumuz ekonomik yapıda bu tarz gençleri kazanmamız gerekiyor. E, ben ikisinden de umutluyum. E, sahada Barış başlayacak. Barış'la ilgili zaten e, hepimiz e, beklenti içerisindeyiz. Bir patlama yapmasını istiyoruz. Yani Barış'ın artık ben bu takımın on birinde oynarım diyebilmesi lazım. Yani işte yeri geldi mi Yunus'u kesmesi lazım, yeri geldi mi Kerem'i kesmesi lazım. Bu şu anlama gelmiyor. Kerem'in veya Yunus'un kötü olduğu anlamına gelmiyor. Arkadaşlar bir, bir takımda bütün oyuncularınızın iyi olması lazım. Ee, eğer e, şöyle göstereyim isterseniz takımın şeyde. Ee, burada müzik gelince tabii ki giremiyoruz. Ee, Barış'ın bir forma rekabetine girmesi lazım sevgili dostlar. Yani o forma rekabetini yaşaması lazım. İşte şöyle gösterelim. Ee, sıralar başladı. Yavaş yavaş içeri giriyorlar. Daha maçın başlaması otuz beş dakika var. Ben de birazdan gireceğim. Baştan sona yine yayın yapacağım, merak etmeyin. Ee, bunun dışında e, hani Arnold'un önde oynaması çok önemli değil ama iki tane isme değinmek istiyorum. Bugün yeni transfer Juan Mata. Bakın Juan Mata için şu e, milli ara, bununla beraber Adana Demirspor deplasmanından sonra bir bay geçeceğiz. Şu bir ay içerisinde Galatasaray'ı çok ama çok özleyeceğiz arkadaşlar. Çok ama çok özleyeceğiz. Bunun nedeni bakın Adana Demirspor öncesi iki hafta milli ara. Sonra Adana Demirspor oynuyoruz. Sonra bir hafta bay, e, bir hafta bay geçiyorsun, bir, bir hafta bekliyorsun hafta sonu gelsin diye. Aslında iki gün, iki hafta bekliyorsun. İki hafta buradan, iki hafta oradan, dört hafta. Yani bir aylık bir süreçte sadece bir maç yapıyoruz. İyi mi kötü mü?
Bardağın doğu tarafından bakıyorum. Evet, e, yeni transferlerimiz Icardi, e, Rashica, Yusuf, Mata bunlar form yakalayacak, takıma alışacak diyorum ama bardağın e, diğer tarafından bakıyorum. Ben Galatasaray'ı özleyeceğim. Siz Galatasaray'ı özleyeceksiniz. E, bu özlem umarım dönüşü, dönüşü tabii ki Adana Demirspor'dan alacağımız üç puanla beraber, e, Kayserispor deplasmanıyla beraber e, bir güzel bir dönüş olursa, güzel galibiyet serisi gelirse biz de mutlu olmuş oluruz. E, bunun dışında e, Icardi ve Mata'nın bugünkü form durumu çok önemli. E, özellikle Mata için şunu söyleyelim. E, kondisyon ve fiziksel yetersizliği vardı. Bugün bu kondisyon yetersizliğini, fizik kalitesini daha iyi bir noktaya getirirse bence e, Mata için e, olumlu şeyler söyleyebiliriz. Çünkü Mata e, büyük bir yetenek arkadaşlar. Hani Mata için kimse şu anda e, kötü bir futbolcu diyemez. Hatta şöyle sizlere e, şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle daha net olacak gibi. Yani Mata için şunu söyleyelim. E, bugünkü Mata'nın göstereceği performansla beraber e, önümüzdeki maçlar için ben Adana Demirspor maçında e, Mata'yı çok beklemiyorum aslında e, maç kadrosunda ama Kayserispor deplasmanıyla beraber Juan Mata'yı ben e, maç kadrosunda bekliyorum sevgili e, dostlar. E, peki yani işte dediğim gibi yeni transferimiz Yusuf Demir, Rashica, Juan Mata, Icardi bu süreçte takıma daha iyi alışacaktır. Evet, şimdi e, sizden gelen sorulara bakalım. E, bu arada arkadaşlar üç yüz kişiyiz. Yayınımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yani destekleriniz bizim için çok önemli. E, bakın büyük bir kalabalık var. Çok yoğun bir kalabalık var. E, hani maçın da başlamasıyla beraber daha da tribün dolacaktır. Şu anda kırk beş bin biletin satıldığı konuşuluyor. E, peki. Sorularınızı alalım. E, Yusuf Demir milli takımda arkadaşlar. Yusuf Demir'i sorumlusunuz. Milli takımda Yusuf Demir. Sorularınızı alalım. on beş veya yirmi bin olacak. Ne kırk beş bin demiş Osman e, Uguz. Şöyle söyleyeyim. kırk beş bin bilet satıldı sevgili Osman. E, satılan bilet sayısı kırk beş bin. E, bunu söyleyelim. E, yani gelen olur gelmen olmaz onu bilmiyorum ama satılan bilet sayısına baktığımız zaman e, kırk beş bin bilet satılmış. Biz de hani satılan bilet üzerinden yorum yapmak zorundayız. E, statta kaç kişi var demişsin. İşte yani şu an stada girmedim. Birazdan gireceğim. Hani stat'tan yayın yapamıyoruz biliyorsunuz. Ancak böyle stadın önünden yayın yapabiliyoruz. Ama hani e, şu kalabalığa baktığımız zaman hala da akın akın gelenlerin olduğunu da söyleyebiliriz. E, satılan bilet sayısı kırk beş bin.
Şöyle söyleyeyim. E, Abdigin demiş ki e, üç bir yener miyiz demiş. Yani şimdi hazırlık maçı olduğu için e, size hani bugün skor tahmini vermem çok doğru olmaz biliyorsunuz. Hani ben genellikle skor tahmini <laughs> veriyorum. Bu sezon yedi maç yaptık. yedisinde de Galatasaray'ın atacağı gol sayısını bildim. Trabzonspor maçı hariç. E, ama yedi gol sayısını henüz bilmedim. E, Trabzonspor maçını ise bu maçın berabere e, hatta bir bir biteceğini söylemiştim. Ama e, sıfır sıfır bitti. Beraberliği tutturduk ama Galatasaray'ın gol sayısını tutturmadık. E, fazla bildik daha doğrusu. Ama diğer maçlarda skor tahminimiz hemen hemen tuttu. E, bu maçı skor tahmini veremem. Çünkü bir hazırlık maçı. E, futbolcuların ne kadar e, yüksek tempo oynayacağının net bir şeyi söyleyemeyiz. Hamza Akman'ı ben de görmek isterdim sevgili Berat. E, Mata oynayacak on birde. on bir bir kez daha isterseniz sayayım ben. Kalede Okan Kocuk, savunma hattında Sacha Boey, Metehan Baltacı, Abdülkerim Bardakçı, sol bekte Leo Dubois. Önlerinde e, Baran, e, Baran Aksaka e, ve Misio olacak. Onun önlerinde e, sağda Barış Alper Yılmaz, solda e, Fatih Van Aanholt, ortada Juan Mata ve forvarda, forvette çok pardon Mauro Icardi olacak Galatasaray'ın on biri bu şekilde sevgili renktaşlarım. E, devre arasında yayın yapacak mısın demiş. İsterseniz niye olmasın, yapabiliriz. Olabilir. E, ama maç, maç sonu saat dokuzda yayın yapacağım. Bunu bilin arkadaşlar. Ateş demiş ki e, bu takım ne zaman oturur? Rahat rahat maç izleriz. Kayserispor deplasmanıyla beraber Galatasaray'ın e, oturacağını söyleyebiliriz. Yani şu an niye söyleyemiyorum Adana Demir deplasmanı için? Çünkü e, hani bizim iyi futbolcularımız şu anda e, Milli, milli takımlarında e, böyle olunca da e, çok fazla e, bir şey söyleyemeyiz. Yani yeni transferimiz Yusuf Demir bile şu an milli takımda. E, Avusturya on dokuz takımında. E, bu da çok e, takım adapte olması sürecini uzatacaktır. E, hangi kanal verecek demiş Ali Gültekin. Sevgili renktaşlarım, D Smart, Spor Smart'tan naklen izleyebilirsiniz. E, Yusuf Demir'in durumu nedir? Türk statüsünde oynayabilecek mi sence demiş Efekan Bay, e, Boya. Açıkçası bununla ilgili Galatasaray'ın bir çalışması var. E, bu çalışma doğrultusunda e, ben lig devam ederken e, ben kural değişikliği beklemiyorum ama sezon sonu için hani devre arası belki bir sinyal olabilir ama e, özellikle de e, şunu söyleyelim. Önümüzdeki sezon itibariyle e, muhtemelen e, bu kural değişir. Zaten önümüzdeki sezon şunu söyleyelim. E, önümüzdeki sezon bana göre kural değişecek. Yani yabancı kural tamamen kalkacak ortadan. O yüzden Yusuf Demir olayı çok e, Konuşulmayacak e, önümüzdeki sezon ama bana göre konuşulması lazım. Yani şöyle ki Yusuf Demir'in Türk e, Türk e, Türkiye milli takımına e, hani alınması, e, kavuşturulması lazım. E, Türkiye milli takımına kazandırılması lazım. Çünkü Yusuf Demir potansiyeli yüksek bir futbolcu. Yani şurada bir yıl sonra zaten yabancı kural kalkacak. Yusuf Demir e, çok hani konuşulmayacak ama bence Türk milli takımına kazandırılması gerektiğini e, düşünüyorum sevgili renktaşlarım. Abone olmaya devam edelim arkadaşlar. E, lütfen destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Maçtan sonra yine stat'tan yayınımız devam edecek. E, bir renktaşımız kırk beş bin kişi gelmez demiş. E, Valla arkadaşlar hani otuz beş bin demiş e, T yirmi dört on altı kullanıcımız. Yani şimdi hazırlık maçı için bile otuz beş bin çok güzel bir sayı. Yani bu sezon en fazla seyirci ortalamasının yüksek olduğu maç Galatasaray maçları. Bence ee, hani bunun başka bir izahı olmaz. Galatasaray, Galatasaray taraftarı hazırlık maçında bile dolu dolu geliyor sevgili renktaşlarım. Ee, şöyle sizlere karabalık oluştu biraz, onu göstereyim isterseniz. Şöyle biraz daha karabalık geliyor. Sorularınıza devam edelim. Ee, Mehmet Aksoy, yedek kaleci Atakan için ne düşünüyorsun abi demiş. Ya açıkçası e, net bir raporum yok. Net bir raporum yok. E, Hamza milli takımda demiş Furkan Özel. E, bu arada Metehan Maltacı arkadaşlar. Metehan Maltacı da Ümit milli takımından e, teklif aldı. Bunu da söyleyelim. Evet, devam edelim. G S T V e, Azizcan demiş. Yani bu maç ile faaliyete geçer mi? Allah bilmiyorum. Yani G S T V'nin e, yayın politikasını çok beğendiğimi söyleyemem. Hatta şöyle yapalım. E, seyircimiz daha iyi görürsünüz. Batuhan Alici e, otuz otuz beş bin arası taraftar gelecek. kırk beş bin değil. Peki dediğiniz gibi olsun arkadaşlar. Yani kırk beş bin olmasın peki. E, yanındaki benim demiş Mustafa Yurkul. Merhaba, buradan selam verelim. Birazdan konuşuruz istersen. E, şimdi yayındayız. E, tabii tanıyan taraftarlarımız sağ olsun. E, onlar da buraya gelmişler. E, devam edelim. UEFA talimatına göre Yusuf Türk milli takımında oynaması imkansız. Ya işte e, Can da şöyle ki dört kere Avusturya milli takımı ama son maçta iki dakika oynamış. Orada bir boşluk var. Belki oradan bir şeyler çıkabilir. E, Denizli'den selamlar. E, bu sene kesin ama kesin şampiyon ol, e, olmalıyız. Şampiyonuz arkadaşlar. altı puan farkla şampiyonuz. Bunun zamanında e, söyledim. Muhammed Mustafa Bein Sport'ta gösterilecek mi? Bein Sport'ta e, yok. E, Sportsmart'ta arkadaşlar. Sportsmart'ta gösterecek, bunu söyleyelim. O zaman yavaş yavaş yayınımızın sonuna e, getirelim. İsterseniz e, bir de stat'tan, stadın içerisine bir gireyim. Oradaki atmosfere göre sizlere bir video veya yayın açmaya çalışırım. E, dört iki kazanırız demişsiniz. Peki bir skor tahmininizi yazalım arkadaşlar. Orada like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Maçtan sonra stat içerisinden yayın açacağım. E, devre arası da müsait olursam, eğer hani ortam müsait olursa e, yine yayın açmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın e, ve yayınımızı beğenmeyi de unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. E, sponsorumuz golvar nokta com'a da buradan teşekkürlerimizi sunalım. Her zaman olduğu gibi bize destek olmaya devam ediyor. E, bu maçtan sonra da oraya bir köşe yazısı yazacağım arkadaşlar. Bu yazımda okumanızı tavsiye ederim. Golvar nokta com'a her zaman e, desteğinden dolayı teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sesim kısılmaya başladı. Maçtan sonra görüşürüz.